Sadece kaliteyi izle. Yani aklın gider. Sikmedim lan. <gülüyor> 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 ya mesela ben bunları çok kriş bulmuyorum. Eğleniyor. Yani. <laughs> ha harbiden öyle bu arada. Şey yapıyor yani hani. adam ki, çalışmış çalışmış abi bak. Adam buna yemek karışıyor. <laughs> <şube. gülüyor> Ana. çivi çakarım di Sonrası fazla komik değil abi ya Aç <laughs> fırtan fırtan da bir yanımıza yırtar Bırak Senin yüzünden oldu işte Abi ne oldu Bırak Babama şöyle hareket yapsam bir mi apar katı dururum Gülüşmeler Erkeğe işi Tamam <laughs> Erkek işi mi? Ağır <laughs> ağır <laughs> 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 Ya troll aile oğlum, ben size söyleyeyim Aha! <laughs> ne <amine bana. gülüyor> <laughs> Lan oğlum! Harbi özledim ha! kaç gündür görüşmüyoruz lan, gel öpeyim seni gel. Bu, bak ben çok sıkıldım kardeşim. Sürekli her gün her gün senin yüzünü gör... Bir daha görüşmeyelim kardeşim. Tamam Buruk, kusura bakma yani ben bu kadar sıktım bilmiyordum seni eyvallah. Bir şey anlamadım. gelsin. bana cringe gelmiyor abi yani. Ne, ya, bu cringe değil yani. Ya, eğlenmiş. Ya eğlenmiş. Bir senaryo yapmış. Ya, güzel de yani. Işte, İzliyorsun. Ya, oğlum siktir yedi hayatım. Tamam. Sonu iyiydi. <laughs> <laughs> Şofalaydı. <laughs> Çenesini kırdı çocuk. Denize gidiyorum ben geleceğim mi? Yüzmeye mi gidiyorum? Yok köpek balığı falan sikeriz. <laughs> ne alakalı? da. <laughs> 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 Saçmalığı bir demek ki millet bu yüzden bu kadar gülüyor. Boşluğuna geliyor demek abi. Ne ben bunları ne gülüyorsun ya? Ses zor. Laf sen bizim ortamdan olamazsın kardeşim. Bu kadar günde göre seni atıyorum buradan. <laughs> Abi hiç beklemiyordum. Bak, bu o, arada bir şey diyeceğim. De bana da komik geliyor. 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 Niye öyle Yakalayacağım. Memleketi sömürdü bitirdi. Ben de bunları bitireceğim. Pat pat pat. Ya taşı. Ya taşı. Valla bunu da indirdik. Bunu da göçeceğiz şimdi. Biz bunu nasıl göçeceğiz şimdi? Lan bunu nasıl göçeceğiz? Lan? İlacını ver i̇lacı şunun lan. De, onun ilacı benden. Gel. Gel buraya. Getir Gel buraya. Gel gel buraya. O şimdi bizi takip ediyor. <laughs> Hadi gidelim. Bunu da yakaladığımıza göre yavaş yavaş bitiriyoruz. Ne yakala kaçırdım ya. <laughs> El, 50 <elini> kuruş verdi. <laughs> bu çok iyi, bu çok iyi bak. <laughs> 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 Bir bırakın pala. salak. Cüzdanı bırak yoksa hepsinde. Bırak bizi bir abin Cüzdan bırakılmaz. Konuşmaya devam edersen namazın kabul olmaz. <laughs> e ben nasıl kayacağım Ama buradan aşağı? Ben şey kayamam ya bu. He. He. Habriyah dur bakayım, bekle beni. Ben beraber kayalım, değil mi? bekle beni. Uğur. Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor ya bu? Göndür beni. Göndür beni. Lan lan. Bura, Yok lan. gidiyorum. Lan yirmi gidiyorum. Hay bok yerde Oğlum. 2 metre duvarmış ne anlıyorsun? Bir şey sandım ben de ya. Hadi abi. Vay bura. Whatsapp sana sesleniyorum. Dün gece saat 2-3 sularında yaptığın sözleşmeyi acilen geri çekmezsen olacaklardan ben sorumlu değilim. Mert. Mert. Mert baksana şu elimde ya sanki baksana bir bak. <laughs> Arkadaşlar gözüm yanıyor takip eder misiniz? Ama... İşte, işte bak bunlar bunlar beni bozuyor <laughs> abi. Bak, beni bunlar bozuyor. Az önce tadındaydı bir şeydi böyle. Bu, bu çok garip. Tatsız. Şu olayı artık takibe bağlama mevzusu da baydı yani. Amına ah, koyayım gene kaldık yolda. Saatin altısında karanlık da oluyor ve ben yolda kaldım tamirciyi dinlemezsen da çıkan yola madem hava borsu çıkıyor. Çok, tatlı konuşuyorlar ya. Geri zekalı Erdem sürmeyeceğim bu atayı aygalın yolda madem. Anlayın. Bu gün ne yiyeceksiniz? Bugün saman üstü, havuç, arpa, küspe, malum, tost saman. Süt yiyelim, karıştırıyoruz ve veriyoruz. Afiyet olsun. Tamam memur bey ben bir tane küstahın bulmuştum da buraya getirdim. Ya ya. Ne, ne bu? Ne bir dakika ne? Abi mi? izle bunu. Bunu izle ya. Tamam memur bey ben bir tane küstahın bulmuştum da buraya getirdim. Aferin sana ver bakayım sahibini arayalım. Buyurun. Ben. Memur bey kolay gelsin. Benim cüzdanım bulunmuş ama. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Memur bey bunun içinde para yok. Yok mu? Sen bulduğunda cüzdan boştu değil mi? Yani ben bulduğumda içinde para yoktu hemen götürdüm. Yalan söyleme lan ne yaptın parayı? Abi gerçekten ben bu anladım. Çıkar lan cebindeki paraları. Benim sadece 1 TL'm var. Ver şunu. En azından 1 lirayı kurtarabildik. Abi paramı alma o benim 4 günlük simit param. Beyefendi çocuk yapmadım diyor. İsterseniz çok üzerine gitmeyin. Bunlar böyledir memur bey. İçindeki paraları alırlar sonra bizden de para alabilmek için burada beklerler böyle. Çık git lan buradan. Gel buraya. Buyurun Mehmet Polis Bey. Ne yapıyorsun sen burada? Ben okuldan çıktım eve gidiyorum. Bak cenaze var. Bu kimin cenazesi biliyor musun? Bilmiyorum. Kimin cenazesi? Sabah cüzdanını bulduğun adamın cenazesi. Çıkışta bir liraya kahve almış. O kadar paranın içinde yüzen adam 1 liralık, kahve boğulmuş. Ben nakkadukka. So hey all